Herkese selam. Size şahane bir tarifle geldim. Hatta ne yaptım biliyor musunuz? Yani kendimizi hazırlayacakken şuraya bir kamera koydum. Dedim ki ben bize bu tatlıyı yaparken sizinle de paylaşayım. Hem de faydası olsun. Çünkü eminim birilerinin canı şu anda böyle bir tatlı çekiyor. Böyle of çikolatalı bir şey olsa da böyle sıcak akışkan yesek böyle dondurmayla falan. Yani çekmiyorsa da eminim bu videomdan sonra canınız çekecek ve yapacaksınız. Merak etmeyin, malzemelerin hepsi evde var. En basit malzemeleri vereceğim. O olmazsa şu olur falan da diyeceğim. Yapması 1 dakika, pişmesi 99 saniye, çikolatalı sufle tarifi. Evet, çok iddialı konuştum. Hemen tarifi veriyorum. Neye ihtiyacımız var? Bir tane yumurtaya ihtiyacımız var. Fakat ben yumurtasız da yaptığımda oldu. Yani yumurta hassasiyeti olanlara söylüyorum. Yumurta koymasanız da olur ama varsa yumurta koyun. İki kişilik veriyorum tarifi. Böyle ortak mortak çıkarsa yani kavga çıkar. O yüzden hakkaniyetli olun yani. 2 ise tam 2 kişilik yapın. Kimseyle paylaşmayın. Bir yumurta dedik. Böyle ajda çay bardaklarına yarım çay bardağı şeker. Bir benle John'a yetiyor bu. Yarım çay bardağı un. Böyle bir çay kaşığı. Bu arada benim tariflerimde çayla tatlı kaşığı hep değişiyor. İngiltere'de çay kaşığı şu. Benim Türkiye'den <laughs> getirdiğim çay kaşığı da bu. Ben çay kaşığı dediğim zaman anlayın ki bunu diyorum. Ama aslında gerçeği bu. Haklısınız. Ama şu anda olayı toparlıyorum, böyle konuya vakıf oldum. Türk çay kaşığıyla kabartma tozu koyuyoruz. Açıklamalar kısmına yazacağım malzemeleri. 2 çorba kaşığı böyle kakao koyuyoruz. O güzel böyle çikolata tadını almak için. Ne koyuyoruz? Böyle 3-4 çorba kaşığı kıvama göre süt koyuyoruz. Hani böyle kek kıvamında yapacağız. Böyle 2 çorba kaşığı gibi böyle zeytinyağı, evinizdeki herhangi bir yağ, Hindistan cevizi yağı, ne yağı seviyorsanız tereyağı, hepsini koyabilirsiniz. Ben zeytinyağı koyacağım. Ne koyuyoruz başka? Ha, olay bir de şey var böyle, onun böyle akışkanlığını, çikolatalığını verecek olan içine böyle bitter çikolata evde ya da sütlü çikolata ne varsa en son yaptıktan sonra içine bir parça koyacağız. O yoksa alternatifleri veriyorum gördüğünüz gibi. Biliyorsunuz meşhur akışkan ne deniyor böyle çikolata kreması. Bundan da böyle bir kaşık tam ortasına koyabiliriz. Ben bir tanesini öyle yapacağım. Bir tanesine çikolata koyacağım. Bakalım nasıl olacak. Bir de böyle dondurulmuş meyve falan varsa ya da evde kiraz, çilek falan böyle kaselere koyacağız. Onu da göstereceğim. O da ekstra bir lezzet veriyor. Bence malzemeler şimdilik bu kadar. Hadi yapalım. Şimdi tamam, şu an sizi yakın çekime almıyorum. Ben hızlıca kuruları koyuyorum. Ne yaptık işte? Şekerimi koydum. Unu koydum. Bir de bunu şey versiyonunu çekeceğim. Onu da yapıyorum. Şekersiz, unsuz sufle. O da ayrı bir boyut. Şu bayram geçsin, hani alacağımız kiloları alalım. Ondan sonra tam tersi devam edeceğiz. İşte unsuz ekmekler <laughs> yapacağız. Unsuz şekersiz tatlılar yapacağız ama ona daha var. Şu an bir yiyelim. Şekeri koydum, unu koydum.
Bir çay kaşığı. Bunu da rahmetli büyük babacığım yapmıştı. Allah rahmet eylesin çay kaşığını. Şöyle dolu dolu bir çay kaşığı kabartma tozu koydum. Hatta böyle azıcık da ekstradan koyayım ben. Çünkü bu biraz dandik bir kabartma tozu. Kakao koyuyorum. 2 dolu dolu böyle çorba kaşığı kakao koyuyorum. Of, çok nefis. Yani bu tarif bizim evde böyle acil durum tarifidir. Hep tatlımız olur. Ama bazen böyle hiç tatlı olmadığında zaman dur 2 dakika sufle yapayım ya falan, böyle çok havalı oluyor. Yani hani sufle çünkü çok böyle zaman isteyen bir şeymiş gibi ama değil. Bence kuruları koydum. Aynen. Şimdi evet, acayip ses yaptım. Şimdi kuruları karıştırıyorum. Şöyle bir kasenin içinde şöyle bütün kuruları karıştırdım. Şimdi ne yaparım? İçine bir tane yumurta kırıyorum. Tabii ben gene siyah giydim. Her yerim battı. Bir tane yumurta kırdım. Böyle kıvama göre şimdilik bir 2-3 çorba kaşığı koyacağım ama çok koymayın. Sütü hani sulu olmasın. Baktınız çok katı, sonradan eklersiniz. Gene göz kararı benim tarifler. Şöyle bir 3 kaşık koydum sütten. Şimdi şöyle bir parça tuz. Çırpıyorum güzel. Her yere de şey yaptım. Kamerayı da böyle aldım çünkü akşam oluyor. Böyle akşamın son ışığından yararlanıp tatlımı yaparken sizle paylaşmak istedim. Her yere attım. Hani zeytinyağını unuttum. Zeytinyağını koyuyorum. Şöyle göz kararı koyuyorum. Yaklaşık 2 çorba kaşığı. Şimdi güzel onu çırpmaya başlıyorum. Hatta size dur yakın alayım. Siz de görün kıvamı. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Şu kıvam koyu bir kıvam. Hani akmıyor. O yüzden bir parça daha süt koyacağım. Bence bu kıvam şu anda süper oldu. Bakın şöyle. Tam kek harcı kıvamı. Akışkan. Şu şekilde güzel çırpıyorum.
Kıvam bu. İki tane kap. Bu kap böyle sufle kaplı olabilir. Böyle hani fırına giren bir kap olabilir. Ya da bir dakika göstereceğim. Ya da şöyle kahve kaplarınız olabilir. Mikrodalgaya girebilen. Bu şekilde kahve kabı da olabilir. Hiç fark etmez. Ama ben de şimdi böyle kaplar var diye bunlara koyacağım. İşte burada böyle bir güzellik yapacağım. Bir sürpriz yapacağım. Dondurulmuş birkaç meyve koyacağım. Şöyle dibine. Vişne koyabilirsiniz. Hani böyle vişneyle çikolatanın uyumu böyle biliyorsun efsane. İstediğiniz meyvelerden koyabilirsiniz. Ben şöyle biraz şu berilerden koydum. Ne yapıyorum ama burada ufak bir püf nokta. Tamamını doldurmuyorsunuz. Yarıya kadar dolduruyorsunuz. Çünkü o kabaracak. Kabarma payı bırakıyoruz. Bunu kupada da yaparsınız. Sakın ağzına kadar doldurmayın. Böyle yarım yarım doldurun. Kabarsın. Hatta üstünde birazcık daha pay kalsın ki oraya da bir dondurma krema girebilsin. Şimdi hemen şunu şöyle koydum. Kardeş payı olacak. Hop. Öbürsünü atladım. Siz de görün. Şöyle dökerken. Bu da böyle. Yerken de kulaklarımı çınlatın lütfen. <laughs> Annemin en sevdiği tatlıydı. Ay Pınar canım tatlı çekti. Ay dur anne hemen sufle yapayım sana dedim. Aa, nasıl yapacaksın dedi. Bayıldı. Hatta ona şekersiz unsuz olanını yaptım. Onu da çok sevdi. O tarifi de veririm sonra. Şimdi şöyle bir kardeş payı yaptım John'la bana. Yancımız Arya tabii ki de. Şimdi kuplarıma koydum bu şekilde gösteriyorum. Kardeş payı yaptım. Hak geçmiyor bakın. Hemen ne yapıyorum? Bir tanesine şöyle çikolatadan ortasına koyuyorum bu şekilde. O zaten eriyip içinde o sufle etkisini yaratacak. Diğerine de, diğeri ben oluyorum. Diğerine de şöyle masum bir tatlı kaşığı Nutella koyuyorum. Gene ortasına bıraktım. Şimdi size yakından göstereceğim ne yaptığımı. Evet efendim gösteriyorum. Bu diğeri yani benim olan ortasına Nutella'mı koydum. Gayet güzel böyle eriyecek içinde. Altta böyle beriler. Buna da bir tane çikolata sapladım ortasına. O da eriyecek. Gayet güzel olacak. Bu şekilde suflelerimi doldurdum. Gördüğünüz gibi böyle hani yarım doldurdum. Kabarma payı da var. Şimdi bunları beraber mikrodalgaya atacağız. Şimdi pişiriyoruz. Mikrodalgamı açıyorum.
Şimdi birincisini atıyorum mikrodalgaya. Daha önce Instagram storylerimde paylaştım. O yüzden pişme dakikasını biliyorum. 99 saniye efendim. 99 saniyede suflemiz hazır. Çok havalı. Hemen ayarladım. Bakalım nasıl olacak. Yine siyah giydim ya. Neyse. Suflelerim hazır. Şimdi sunuma geçiyorum. Çok pratiğim. Hemen dondurma. Yoksa üzerine bir krema. Nasıl istiyorsanız. Hemen. Ben de şu an dondurma istiyorum. Şöyle dondurmamı. Şöyle dondurmalarımı koyuyorum. Hemen iki tane çilek yıkadım. Çok böyle sunumla uğraşamıyorum ama şöyle de üzerlerine çileklerini koydum. Afiyet olsun efendim. Şimdi size yakın çekimden iç dokusunu göstereceğim. Şöyle hemen doku testi yapalım. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Mummy's got pudding, look.
Evet, tadım yapacak iki kişiyi çağırıyorum buraya. Hakkaniyetli olacaklarını düşünüyorum. Bakalım.
Joy.
Oh, chewy.
Oo, Allah! Aya. Tabii uyku vaktinden önce bunu yememesi lazım ama <laughs> bak bak.
Joy. Joy.
Sevdiği bir şey olduğu zaman böyle dans ediyor. Ha? Hı, güzel değil mi?
Hayır, siz değil.
Unya, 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 unya.
Mmm.
Yani böyle
Uh-oh.
karşınıza yiyor gibi olacak ama yani varsa malzemeniz hemen hemen 2 dakika çırpın. Mikrodalgaya, mikrodalga yoksa tencerede çok az su kaynatın tencerenin dibinde. Oturtun bunları böyle yarısına kadar soğusun. Oturtun, kapağını da kapatın. Tencerenin içinde yapın bunu. Ama dikkatli olun, yani böyle bir 7-8 dakikada olabilir. Yoksa fırına da atabilirsiniz. Aynı şey. Tabii mikrodalgada böyle işin havalısı yani böyle 59 saniyede 1 dakikada sufle. Beğendin mi? Neyse, bu şahane tarifi sizle paylaşmak istemiştim. Şimdi biz tatlımızı yiyeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Like yaparsanız süper olur, şahane olur. Kendinize iyi bakın. Bay bay yapar ya. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Görüşürüz. Kiss. Bye. <laughs>